Geldik bizim haberimize. 10 gün karartılıyoruz. Bununla başlamak durumunda kaldık. Ne yazık ki buna mecbur kaldık. Tam size teşekkür ediyordum. Dün zirveye yerleştirdiniz bizi. Gün boyu birinciyiz AB'de. Sözcü ana haber zirvede. Çok teşekkürler diyorduk. Laf ağzımıza tıkıldı efendim. Ama lafı ağzımıza tıkanlar vatandaşın ne söyleyeceğini bir duysunlar.
10 günlük karartma olacak artık televizyonumuzu açtığınız zaman.
Kesinlikle bunu kınıyoruz ve reddediyoruz. Sözcü TV veya basın özgürdür, özgür bırakılmalıdır. Artık bu ülkede TV'lerin, basının sesi kısılmasını kabullenmiyoruz.
Yani bu ülkemiz için de hiç doğru bulmuyorum.
Türkiye'de hiçbir konuda artık bir mantık, hiçbir şeye karşı gelemediğimiz için buna da hiçbir şey söyleyemiyoruz. Ama artık daha fazla ne yapacaklar bilemiyoruz. Yani Sözcüyü de kapatsınlar, her şeyi kapatsınlar. Ama insanlar her şeyi görüyor.
Böyle sizin gibi basın organlarının daha demokratik ve açık olması gerekiyor. O bizim de sorunumuz. Biz sizleri izliyoruz. Sizlerin kapatılmasıyla bizlerin sesi kısılacaktır. Bunu asla kabul etmiyoruz.
İnanın gerçekten şu anda Türkiye'de bizlerin sesi 3-4 tane televizyon kuruluşu var. Bunlardan bir tanesi de Sözcü TV. Gerçekten bizlerin sesimizi elinizden geldiği kadar duyuruyorsunuz. Ve şunu söyleyelim, Sözcü TV kapatılamaz. Her zaman biz emekliler, vatandaşlar olarak sizin yanınızda durmaya çalışacağız.
Haber turumuz bitti ama dönüşte hepimiz adına vereceğimiz bir mesaj var.